Dostlar, Aviator kanalımıza hepiniz hoş geldiniz.
Aviatör'den herkese merhaba canlar. yedi bin T L ile günlük kazanç peşindeyiz. Her zaman olduğu gibi altını çizerek her zaman söylediğimiz gibi Aviator oyunu tamamen ama tamamen vurkaç oyunudur. Tabloda da ufaktan bakış yaptık abi.
Küçük bir
Yüksek, e, çoklu bir mor karşılıyor bizi. Ama bakalım ne olacak. Biz şöyle lan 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 dur dur elim ayağım karıştı, dur.
yanlış yaptım.
iki yüz elli lira neyse tek kasa oynayalım. Siz de bu arada abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Discord sunucumuzda da çekilişlerimiz ve etkinliklerimiz oluyor. Ve arkadaşlar çekilişlerimizi bundan sonra videonun yorumlar kısmından yapıyoruz. Video yorum yapıp like atmayı unutmayın.
İyi ki de iki yüz elli yanlışlıkla oynamışsın.
Abi bir bir kırk dört ile bir ya aslında yüksek yani üçlü mor bir mavi, üçlü mor bir mavi yaptı.
<laughs>
Şimdi ikinci mavi attı. Bunun sonrasında ne olur bilemiyorum.
Ama güzel kazandırdı aslında, tamam mı?
Şu
Bizim buradan yakalanmadan kaçmamız lazım.
yakalanmadan kaçmamız lazım.
Evet, kazanıp ama kazanıp kaçmamız lazım. Bak bu da gitti, finish.
Bu da gitti. Yok bu seri mavi seri yapacaktı zaten. Biz şöyle bir üçüncü maviden sonra bin iki yüz elli, bin yedi yüz elli matematikle birlikte üç bin T L bağlayalım abi.
Vallahi burası çok önemli. Ay.
Evet, biz seriyi kaçırdık. iki bin yedi yüz elli T L'deyiz.
Ama so- farkında mısın yani?
Şöyle yapacağım.
Dakikalar içinde bittik.
bin yedi yüz elli bin, bin lirayı sigorta olarak koyalım abi. bin yedi yüz elli. Bu tur çok önemli. Bu tur çok önemli. Bu tur çok önemli. iki. Bence rahat bir beşimiz var. dört mavi yaptı çünkü. Rahat bir beşimiz var gibi duruyor.
Şu an bak kasamızdayız. Al şunu.
Sa- hayatım sakin olur musun? Devam. Pembe geldi abi. sekizi kırarsak pembe geldi.
<laughs> Bence al. on, on, on. Vallahi süpersin.
Bu kadar baba.
on sekiz bin dört yüz otuz.
Bu kadar abi. Bu kadar.
Tek kasayla.
bin liradan dönüş baba.
Süpersin.
Bu kadar ve gidiyor da.
Olsun.
Gidiyor da.
Olsun. Kaybedebilirdik. Hiç gerek yok.
Gidiyor da. Ya ben o pembeyi bir kırk dörtte bekliyordum ama bir kırk dört yaptı. bir on iki yaptı. Şimdi attı. Al oğlum şu üç yüz bak adam on altı bin lira aldı. Sen de al lan köpek. Al.
Al işte.
Al. Bir tarafına sokarsın. Hadi güle güle. Sinir oluyorum ama hayatım böyle gördüğümde ya.
Al değil mi? Niye bekliyorsun ki?
Ya bu oyundan ne bekliyorsun ki oğlum?
Bak bizim düzgün yani yüksek kasa oynadığımız zamanlarda bile bu kadar X beklemiyoruz yani.
Slot gibi aviatör oynuyorlar. Ben buna sinir oluyorum. Pembe arkası. Pembe yok. Almamıştık. Şöyle bir dört yüz otuz T L ile deneyelim. Ya slot gibi aviatör oynuyoruz. Arkadaş slot farklı. Aviatör farklı. Canlı kazino var başka. Yani avi-, aviatörden beklentin ne? Aman oğlum bin x mi atsın? Ne bekliyorsun?
Doğru. Sinirlendin şu an.
Çok sinirlendim.
Baya.
Neyse oyunumuza dönelim abi.
Sakin.
Oyunumuza dönelim.
<laughs>
Çok güzel kurtardık. on beşteyiz.
Bekliyoruz ha.
Bakalım ne gelecek, çok merak ediyorum.
Ya çok mavi var tabloda. İnanılmaz mavi var. bir doksan.
Bence dörtlemesini bekleyebilirdik. Belki dört atabilirdi.
Şöyle bir bin iki yüz elli yedi yüz elli yapalım. Ya öncesinde bir dört mavi, pembe üç mavi attı. Şu bin iki yüz elliyi kasa koruma yapmayı düşünüyorum. Koruyabilirsek tabii ki.
iki iki buçuk değil mi?
on üç bin liradayız. iki iki direkt iki, iki bin beş yüz lira yapıyor.
Gayet
beş yüz kar yazıyor bize oradan. Bunu kaçırdık. beş yüz kar yazıyor. Ya bir kasayı yüksek bir kasayı düşük tutmamın sebeplerinden biri de bu. Yüksek kasayı kasa koruma yapıyorum. Küçük kasayla da risk ediyorum. Şunu bir beş yüz deneyelim abi.
çok mantıklı bir olay bu işte.
Kesinlikle. iki doksan beş arkası beş yüz T L mavi abi. Anladım abi. on beşteyiz. Şu iyi bir kırk var burada.
Tekrar on beş.
Arada böyle tabloyu açıp bakıyorum arkadaşlar. Oyun oynamadığım zaman, yani, e, tutarla bahis yapmadığım zaman açıp bakıyorum. Sonuçta bir iki tur yanılma payımız oluyor ama elbet ya moru ya pembeyi tahmin edebiliyoruz. Daha önce attıklarından yola çıkarak biz şöyle, e, bin iki yüz elli ve bin yedi yüz elli olarak tekrar ayarlıyorum. Mesela ben, e, bir kırk ikiden sonra bunu mavi bekliyordum.
Mavi olarak bekliyordum.
Tabii. sekiz kırk dört geldi. iki buçuk üçü kaçırdık burada. Olsun. sekiz kırk dört arkası. Güveniriz her zaman yüksek mor arkasını. Tabloya göre tabii ki. Yüksek mor arkasına güveniriz babacığım.
Çok zorlamadan.
bin yedi yüz ellide iki, iki buçuk belki bozarız.
Belki deme bence. Güzel.
Bozduk abi. Belki demedim. Bunu da aldık abicim.
Güzel abi.
on sekiz bin altı yüz elli T L.
Tekrar çıktık. Güzel.
bin liradan comeback geldi abi. bin liradan comeback geldi. Çok güzeliz. Şöyle bir yirmiye çıkartabilirsem çok çok güzel olacak.
E, çok güzel olmalı. Vallahi müthiş olur.
Yani on dört bin, on üç bin net bir kar yazacak. yedi doksan altı, sekiz kırk dört arkası yüksek mor attı. Bu tur bekleyelim baba. Bu tur bekleyelim. Bu tur bekleyelim. Hatta şu altı yüz elli var yukarıda. Biz şunu bir üç yüz elli ve üç yüz olarak ayarlayalım. Hem önümüzü görmüş oluruz. Tekrardan mor attı çünkü. Ama düşük bir morumuz var burada. üç mor. Bir tur daha bekleyelim mi? Ver ya. Ver, test edelim abi. Tablo serili serili devam ediyor. Mavisi de moru da seri geliyor tabloda abi. Yani en az üç mor, en az üç mavi kesin atıyor. Aralarda tabii ki nefes veriyor. Dördüncü moru attı bu arada. Şunu alacağım abi. Hiç gerek yok.
Bunu da bin lira da alalım mı?
Al al al, hiç zorlama.
Biraz risk edelim, biraz risk edelim. bin iki yüz lira da alalım abi.
Gayet iyi.
Oba!
Oo.
Gayet güzel.
<laughs>
Bu ne demektir biliyor musun? yirmi bin demektir. yirmi bin yüz üç T L'deyiz. Ya dostlar o kadar, e, mantıklı hareket ediyoruz ki. Yani izlerken size kolay geliyor olabilir ama bunun kararını vermek, e, kendimizi oyuna adapte etmek, tablo takibi yapmak, analiz yapmak gerçekten biraz uğraş gerektiriyor ve dikkat gerektiriyor. Şöyle bir yüz üç T L ile uzay yolculuğuna devam edelim.
Başlayalım.
Dostlar bu arada dediğim gibi artık çekilişler yorumlar üzerinden olacak. Yorumlara lütfen güzel bir şeyler yazmayı unutmayın. Spam yapmanıza, çok yorum atmanıza gerek yok. Bir kere yazmanız bile yetecektir. Tabii ki videoyu da beğenmeyi unutmayalım abi. Şimdi bu turda neyimiz var? Bak üçledi gene.
Bak üçüncüyü de attı.
Yani hangi renk olursa olsun seriden devam ediyor oyun. Aralarda attıkları yanıltmasın kimseyi. Seri tabloya bak abi. Mavisi de seri, mor da seri. Üçledi, dördü atacak mı?
Dördüncüyü atar.
Bir bakalım dördü atacak mı?
Atar diye düşünüyorum. Çünkü orada da bir dörtlü var.
Hiç belli olmaz. Hiç belli olmaz. Pembe bile atabilir.
Bak.
Derken mavi geldi abi. Derken maviyi yapıştırdı buraya.
Bekliyor muyuz? Aa, alıyorsun direkt.
Yok. iki bin T L bağlayacağım. iki bin T L bağlayacağım. bin iki yüz elli, yedi yüz elli. bin iki yüz elli kasa koruma yaparız.
Çok hızlı gidiyor. Güzel.
Bunu alalım abi. Kasamızı koruduk. iki bin altmış ikide bozdurduk. yedi yüz elli bir tık risk etsek mi ki? Aslında çok güzel. Çok güzel abi.
Beşi görür mü? Beşi görürse iyi olur.
Çok güzel gidiyor. Pembe bile olabilir bunun arkası ama pembe bile olabilirsin oğlum. beş bin lirayı gördük.
Nefeslerimi tuttum.
Pembe ya. Pembe pembe pembe.
Al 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 hiç.
İkinci pembeyi aldım. Aldım abi.
Yes be!
Bu kadar oğlum benim.
Hiç sorun değil.
Bu kadar.
Güzel.
yedi bin dört yüz tertemiz abi.
Çok güzel oldu ya.
yirmi yedi bin beş yüz otuz üç T L'deyiz. yirmi bin olur mu diye konu diyorduk.
Diyorduk. Acaba otuz olur muyuz şu an?
Evet, acaba otuz olur muyuz?
<laughs>
Ama bakın çok ince bir nüans var burada arkadaşlar. Kasayı bir yere getirdikten sonra küsuratlarla ilerleme yapıyoruz. Bu bizim için çok iyi. Pembe arkasını bir beş otuz üç ile test edelim. Mavi geldi.
Maviş.
Mavi geldi. Çok böyle yani otuz bine üç bin lira ihtiyacımız var. Nokta atışı yapmamız gerekiyor. Mavinin arkası var mı? Mavinin arkası mavi abi.
Mavinin arkası var.
Tam da düşündüğümüz gibi. Çünkü oyun ne yaparsa yapsın seri yapıyor dediğimiz gibi. Bunun arkası neymiş? Üçledi, üçledi abi.
Oo.
Üçledi baba. Şimdi şöyle bin, bin. Dur noktam yirmi beş. bin lirayla da otuz bin yaparsam kaçarım abi.
Çok güzel.
Bir dakika bile durmam ondan sonra. Çünkü yedi bin lirayla başladık. Bana iki bin beş yüz iki bin beş yüz lazım.
Evet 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 lütfen.
iki bin beş yüz, iki bin beş yüz lazım. iki bin beş yüz, iki bin beş yüz.
Güzelsin al. Al al al. Of.
Tertemiz oğlum. otuz bin iki yüz elli T L.
Ya bakar mısın?
Tertemiz. Yani nakış gibi işledik abi oyunu.
Peki bu kırk olmaz mı?
Yani şu yok olmaz.
<laughs>
Gerek yok. Fantaziye gerek yok. Ki pembe geliyor mu? Sanki pembemiz var gibi mi? Yok. Okey. Ya şu videoyu sonuna kadar izlemeyen insan gerçekten ama gerçekten çok şey kaybeder. Şu iki yüz elli T L'mi uzay boşluğuna gönderiyorum.
Evet oldu.
Umarım bir pembe gelir ki devam edebilelim. Eğer gelmezse de otuz bin T L dur nokta. Dostlar dediğim gibi videonun altına yorum yazmayı unutmuyoruz ve videoyu da beğenmeyi unutmuyoruz. Kanala abone değilsek abone olalım. Oynadığımız güvenli siteleri de yorumların en üstünde bulabilirsiniz. Abi güzel gidiyor. Bir pembemiz var mı ya?
Bak bin iki yüz oldu, bin üç yüz oldu.
Çok hızlı gidiyor. yüz altmış.
Aşağısı da güzel yalnız.
Pembe ya. Pembe pembe. Ve risk edeceğim iki yüz elli T L'yi.
dokuz onda alalım bence.
Yok, bir uzatacağım. Geldi pembe. Uzatacağım abi. yirmi üç, yirmi, ah be!
Al. Aa, dedim ama sana.
yirmi üçün üzerine gider miyiz diye düşünmüştüm ya. Okey. Sağlık olsun. Hiç problem yok. otuz bin T L, yirmi üç bin T L net bir karla size veda ediyoruz. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.